Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's'in en komik animasyonlarını izleyeceğiz. Hem de sansürsüz. Arkadaşlar bugün cuma günündeyiz, yani mübarek bir gün. Şimdi videoyu beğen ve videonun sonundaki rakamı yorumlara yaz. İnşallah bugün o rakam kadar çok güzel haber alırsın, saygılar sevgiler. Sıfır çıkanlar üzülmesin, onlara da ben yorum atacağım, saygılar sevgiler. yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz beğeniyi geçerse seri devam eder arkadaşlar. Allah'a emanet olun, iyi seyirler diyorum. Şu an güvenlik sanırım bu, evet zaten security yazıyor. Bonnie?
Selam Freddy.
No! <laughs> Se- se- Selam Bonnie.
Güvenliği gördün mü? Yine kostümünü giymiyor.
<laughs> Ah, biliyorsun inatçı biri.
Aynen. Ama onu eninde sonunda bulacağız. Sadece şu taktığı yedek Freddy maskesiyle biraz zor.
Yani gördüğün üzere o burada değil. O yüzden neden gidip başka yere bakmıyorsun?
Güvenlik! Seni geberteceğim!
Oo, Foxy. Foxy onu görebiliyor.
Aa, ananı... Na!
Bekle, güvenliği buldun mu?
Evet lan işte güvenlik burada!
Hayır, o Freddy.
Hayır! Yedek Freddy maskesiyle yine o şeyi yapıyor. Hani var ya, yüz taramanı engelliyor işte. Aa siktir! Eğer o Freddy ise neden şu salak el fenerini yüzüme tutup duruyor ha?
Yani onu korkutuyorsun.
Korkutuyor muyum? Senin o badem gözlerini...
Foxy, sakin ol.
Hayır! Bu sıçtığımın yerinde onun kılık değiştirdiğini görebilen tek kişi benim!
Oo.
Balon boy bana destek çık!
Freddy olup olmaması umurumda değil. Ben sadece onun şu tatlı yalınası kalın çift ampullerini ellemek istiyorum.
What the hell?
Canıma tak etti! Onlara güvenlik olduğunu göster!
Şey, o bir oyuncak.
Bak ne diyeceğim. Freddy nerede? Burada iki tane Freddy olamaz değil mi?
Aha.
Freddy!
Ne haber?
Al bakalım, şimdi odada iki Freddy var.
Süper.
Bonnie, senin o mavi götünü sikerim ha!
Oo!
Bir dakika ya, burada ne oluyor?
Güvenliği arıyoruz.
Güvenlik bu amına koyayım!
Hmm, daha çok Freddy'ye benziyor.
Aa sikeceğim ama Freddy sensin!
<laughs> Foxy ayıp ediyorum birader.
Nereye gidiyorsun?
Sikerim böyle işi.
Oo.
Ee, benim biraz kafam karıştı.
Bonnie dinle. Bir dakika, saat kaç? Hey Mangle, saat kaç?
Neredeyse beş elli dokuz.
beş elli dokuz mu? Aha alın size güvenlik!
Güvenlik mi?
Güvenlik mi?
Piller.
Oo, pili bitmiş.
Yo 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 ben Freddy'yim. Öyle değil mi? Ananı sikim.
Oğlum bayağı iyiydi lan bu bölüm.
Kameraları kontrol ediyor şu anda. Aynı ben birader.
Hmm. Sikeceğim ama ya.
Güvenlik neredesin?
Ananın amındayım bu çocuğu. Pezevenk. Hayda niye böyle oldu?
Seni suratın patates püresine dönüşecek.
Çok tatın çok da fifi.
Önce gidip bir o çocuğu bulacağım. Sonra da gelip seni geberteceğim.
Ha, tamam canım benim, kendine dikkat et.
Çok dedim çok da fifi.
<laughs> Şimdi bir bakalım.
Ay, gözümden yaş geldi
Aa!
Orada çocuk falan yok.
birader.
Bundan emin misin?
Benimle uğraştığını biliyorum. O çocuk nerede? Nereye sakladın onu?
Abicim nereden bileyim ben? Sadece e, Freddy arkanda da.
Freddy mi?
Merhaba.
Merhaba Freddy.
Ne haber Freddy?
Selam güvenlik.
Freddy, onunla konuşma. Götoş'un teki o.
Öyle denir mi?
Freddy, herif burada bir yerde bir çocuk saklıyor ve onu bulamıyorum. Bu ne demek biliyor musun?
Hmm.
Doğum günü partisi veremeyiz Freddy.
Yo.
Evet, onu bulmamız şart Freddy. Çocuk pasta istiyor.
Baş üstüne leydim.
Fan yorumları okuma artık, beynini bulandırıyor. Artık burada bir çocuk olmadığını düşünmeye başladım.
Daha dikkatli bakmalısın dostum.
Yetti lan artık, içeri geliyorum.
Oo.
Ama önce o veledi gebertmeye gidiyorum. Sakın bir yere kımıldama.
O velet kim ya? Bahsettiğin kim?
Var ya bu iş cidden şaka gibi. Sen kimsin lan a**ına kodum?
Selam.
Onu hazırlıksız yakalamam için bir fırsat. Ne sandın ya?
Oo.
Levyelendin kaşar. Levye için sağ ol Foxy.
Foxy ne yapıyorsun lan?
Ne bileyim, sıkıldım işte.
Hey Springtrap.
Ne var?
Şunu duydun mu?
Oo.
Siktir git lan.
<laughs> Aa, Allah kulaklık düştü. Ne oluyor lan? Ne oldu birader bir anda böyle ya?
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Oğlum ne oldu böyle bir anda? Anasını satayım. Ne oldu bir anda? Ee, alo? Korkunç bir jumpscare var bu arada. En sevdiğiniz FNAF karakteri hangisi yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Benim net Foxy abi.
Evet, bugün lanet bir gün. Ya o kapıyı kim açtı ya? Zaten yürüyecek halim yok, bir de şimdi onu kapatamam.
<laughs>
Of.
Acaba kim eşek gibi nefes alıyor kapının arkasında? Bence de ağzını temizle. Koku buraya kadar geldi lan. Bir daha bu kapıyı açarsan var ya. Neyse şu dolabı açıp. Ananın oğlu!
<laughs>
Ne yapıyorsun lan sen?
Ananın oğlu ne ya?
Konuşma, ağzına vururum he. Ne oluyor lan, manyak herif oyuncağa dönüştü. Neyse s**tir git bu evden.
Oo.
Bir de şu sağa bakalım ne var ne yok.
Ne oluyor lan?
Lan gene ne yapıyorlar bunlar ya?
Çok korkunç jumpscare'leri var bu arada hepsinin.
Robotlar bile manyadı. Ben böyle işin... O gacırtı ne lan? Aha yine dolaptan geliyor. Aha sıçtık. Lan o tilki intikam almaya mı geldi lan yoksa?
Eyvah.
Aha aha. Euzubillahimineş. Allah belanı versin.
Balloon Boy.
Bir tek sen eksiktin. Sana haymay yok lan. Bu manyak evden gittiğim için çok mutluyum.
Aa. Evi yakmış birader. Mantıklı bir son bence.
Oğlum ne dandik tablet lan bu, hiçbir şey gözükmüyor. Ne oluyor lan? Biri geliyor anasını satayım. Kapat kapıyı.
Oo, Foxy.
Oğlum bu tilki orada ne yapıyor lan? Oha bir de ayı çıktı. Oha.
Freddy.
Lan sülalecek geldiler.
Oha. <laughs>
Neyse mesaimin bitmesine az kalmış. Şunlarla biraz eğleneyim ben. Hele bir. Lan ne oluyor? Al işte ışıklar gitti ya. Oha kapı açıldı.
Eyvah.
Lan Freddy. Freddy miydi? Ayı mıydı lan bu? Oğlum ne yapacağım lan ben? Bana bakıyor it oğlu it.
<laughs> Bitti.
Ana sabah oluyor lan. <laughs> Bu işin bu kadar kolay olacağını hiç tahmin etmemiştim.
Bitti birader. Eyvah.
O değil de saat daha altı değil lan.
Eyvah.
Bu saat bozuktur. Hemen saatime bakayım ben. Yo saat altıyı geçmiş doğru işte. Ananı. Ha s**tir.
Bro.
Aa, bunu oynamıştım.
Kalkışa geçiyoruz süperstar.
Şşş, nöbetçi seni duyacak. Hadi kaçmama yardım et.
Peki, nöbetçiden yardım isteyeyim.
Olmaz, o beni yakalamaya çalışıyor.
Çıkman için mi?
Hayır ya yani...
Çünkü bu onun işi.
Ama onu tanımıyorum.
Mantıklı, seni koruyacağım. Gregory, deliğime girmen gerek. Ha? Şanslısın ki ana kapı hala açık. Talih yüzüme güldü çünkü hep bu saatte... Amık.
Peki şimdi ne yapacağız?
O, onu niye kustu?
Hmm, Pizzaplex'in oralarda başka bir çıkış olabilir ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Bedava harita.
Sanırım artık biliyorum ama bunların her biri için ayrı bir yol gerek. Sende hangisi var?
Ee, fotoğraf ve giriş.
Evet, bunlar berbat. Senin ihtiyacın olan...
Freddy, sen ne yapıyor? O da kimdi?
Kim?
Az önce karnına gömdüğün çocuk, onu gördüm.
Garip, ben hiçbir şey görmedim.
Sen ı, az önce ne?
Beleş harita. Bir harita al.
O salak, ben burada yaşıyorum. O neydi?
Ne neydi?
Şu.
Baksana içim tertemiz.
Gözüm üstünde Freddy. Ben en iyisiyim.
Pekala süperstar, hadi geçişleri bulalım.
Çocuğu vıcırtmış birader. Aa, bu bölümü hatırlıyorum, ben oynamıştım bunu. Oo, sıkıntılı.
Freddy, orada mısın? Giriş geçişimi kullanarak birinci seviye güvenlik geçişine bakmak için kreş geçişi aldım ve şimdi oyuncak merdivendeyim ve sanırım öleceğim.
Oyun merdiveni mi? Hemen geliyorum. Geldim.
Şu garip ayıdan beni yakalamaya çalışıyor.
Çok korkuyorum Gregory ama elimden geleni yapacağım.
Ne yapacak?
Harika işte Gregory. Geçişi aldığına göre Pizzaplex'e gittikçe yaklaşıyorsun.
Çocuk bitkisel hayata girmiş birader.
Pek iyi hissetmiyorum. Yakınlarda tuvalet var mı?
Çiş mi olacak yoksa kaka mı?
Ee, ikisi de.
Olmaz Gregory. Artık çiş ve kaka geçişimiz bulunmuyor. seksen yedi kakasından beri.
Dur ne?
Freddy!
Freddy! Amık, hadi Gregory deliğime gir.
Oo.
Şuna deliğime gir deme. Her şey bitti Freddy.
Delime gir ne demek birader?
Çocuğu almaya geldik.
Rock'n'roll.
Ben çöp yerim.
Of, şu öndeki çok tehlikeli birader.
Millet, Gregory'nin yardıma ihtiyacı var.
O çöpü buradan çıkaracağız.
Pizza için.
Hayır.
Ama ben anlayamıyorum.
Demek istediğim o burada olmamalı.
Onun yeri Monty'nin golf sahası olmalı.
Hayır.
Rock'n'roll.
Yakalayın veledi.
Durun, izin vermiyorum.
Freddy, o bir oyuncak. Onunla ne yapabilirsin ki? Ah, sikeyim, tam bir salaksın.
Sensin o! Ben, ben üzgünüm. Sadece Gregory'yi güvenli bir şekilde Pizzaplex'ten çıkarmaya çalışıyordum.
Sinirlendi.
Zaten başından beri gitmesi için uğraşıyoruz.
Pizza?
Oh, başından beri istediğin buydu değil mi Gregory?
Yani sanırım ama...
Yine bekleriz.
Aa.
Rock'n'roll.
Bu hangi bölüm birader? Bunu bilmiyorum.
Gregory, mesajını aldım.
Aa, Gregory gene.
Şu an neredesin?
Cassie, yardım et. Yarış pistinin altındaki kanalizasyonda sıkıştım.
Roxy'nin yarış pisti mi? Orayı çok severim.
Ya bana ne oğlum? Gel de yardım et. Öleceğim yoksa.
T- tamam Gregory, endişelenme. Gelip seni kurtaracağım.
Oo!
Chica, sana ne oldu böyle?
Chica'ya ne oldu birader?
Monty'nin golf sahasında bir faz anahtarı buldum.
Çok iyi. Bende de faz saati var.
Faz saati mi? Çok havalıymış.
Aynen.
Peki, bay bay.
Bedava maske.
Oo, merhaba.
Bir maske alın lütfen.
Peki, dur tahmin edeyim.
Oğlum bu ne?
Faz maskesi mi? Ay, acıdı be.
Bilemedin. Aslında bu bir sanal artırılmış sinir ağı entegrasyon birimi. Beynine bir çip yerleştirdim.
Ne- neden? Kimsin sen?
Ben yardımcı. Yardım ediyorum.
Hayır etmiyorsun.
Bu maskeyle kodları çözebilir, duvarlardan geçebilir ve hatta bilinmez varlığı kendine çekebilirsin.
Ha süper, duvarlardan geçeceğim demek. Dur, varlık mı?
Seni yakalayacağım. Aha! İşte şimdi elimi...
Şimdilik bunu takmayacağım.
Hala kafanın içindeyim.
Oo, hatırlıyorum ben bunları. Takip ediyorlar. Arkana döndüğümü seni takip ediyorlar. Değil mi? Oo, hatırladım ben bunları. Bak bak. Gel bak. Dans falan da ediyor onun. Oo!
Ah, ne yapıyorsun lan?
Oo.
Nerede kaldın? Hala yolda mısın?
Evet, elimden geldiği kadar acele ediyorum Gregory. Gondoldayım şu an.
Peki.
Aynen, aşırı havalı. Monty'nin grubuna nasıl katıldığını öğreniyorum.
Bana ne oğlum?
İlk başta türkücü olarak başlamış.
Bana ne oğlum?
Sonra Bonnie demiş ki birader al şu bası.
Harikaymış. Gelince haber ver.
O yüzden Bonnie yerine grupta Monty çalmaya başlamış. Roxy de onun saçını kesmiş. Çok havalı değil mi ya? Ay, gondol raydan çıktı.
<laughs> Ay gondol nereden çıktı?
<gasps> Roxy, sen iyi misin?
Hayır, bir fast forkliftinin altında kaldım.
Oğlum ne oldu bunlara ya?
Çok kötü. Favorimin başına ne gelmiş?
Bekle. Sesin çok tanıdık geliyor. Sen Cassie'sin.
Evet.
Arkadaşı olmayan kız.
Şey, sen arkadaşım değil misin?
Aga.
Ha ha.
Ee, sen nasılsın? Forklift'ten önce yani.
Yani epey iyiydim. Ta ki şu bu çocuğu Gregory bana go-kartla çarpana dek. Peki sen? <laughs> Dostun oldu mu?
Ee, Gregory sayılır mı?
Rezillik.
Yardım edebileceğim bir şey var mı? Forklifti kaldırayım mı?
Senin fast forklift ehliyetin yok ki. Benim var. Ama maalesef bir tanesi tarafından ezilmiş durumdayım.
Aga be.
Çok fazla yapay acı çekiyorum Cassie.
Galiba ne yapmam gerektiğini biliyorum.
Oo.
Bir fast pompalısı mı?
Ne yapıyorsun? Oo! Ne yapıyorsun lan deli?
Gregory.
Acı çekmesin diye pompalı tüfeğiyle kafasından vurulur mu?
Sen neredesin? Gregory.
Beni kurtardın.
Hayır. Sen Gregory değilsin.
Ee, hayır öyleyim.
Yo değilsin.
İyi be, Gregory değilim. Şimdi seni öldüreceğim.
Kaç kurtar kendini Cassie.
Oo.
Roxy geri döndün.
Döndüm tabii. Sen benim gerçek bir dostumsun. Bana çok değerli bir ders ver.
Vay. Oğlum ne oluyor? Bir seviniyorlar, bir mutlu oluyorlar.
Benim. Gerçek Gregory.
Aman tanrım. Gregory.
Şimdi seni öldüreceğim.
Baba bana lanet pasta ver baba.
Ah sana pasta.
La bu ne oğlum? Anası
Ne, ne oluyor bir anda ya?
Olamaz. Ölmüş lan. Olamaz.
Bu ne birader? Dayı sen ne yapıyorsun?
Dayı bu ne a**ına koyayım ya?
Bakın gençler, bilgisayar.
Posteri gibi bilgisayara. Yıllardır deve kuşları tarafından büyütülür. Onun seyahatine Ne haber?
Kız geldi.
Ne yapıyor?
Ne oluyor oğlum? Bu ne?
Freddy ben bunu yemiyorum.
Ne? Neden yiyemiyorsun?
Bu tavuk ve bu bir kova tavuk. Bu nedenini açıklıyor.
Çok mantıksız konuşuyorsun şu an Chica bak herkes yemeye çalışıyor ve herkes de yiyor. Çok memnun herkes hayatından. Dokunma ona. Şşş.
Ne oluyor burada?
Sen kimsin lan?
Oo, oo.
Nasılsın? İyi misin? Üşüyor musun?
<laughs>
Güvenlik görevlisi olarak başladık ama herkes korkutucu diyordu. Korkutucu olan bir şey yok. Burada. Ulan! Herkes neden bana korkutucu olduğunu söyledi. Buradaki hiçbir şey beni korkutmadı. Eğer burada korkulacak bir şey bile görseydim bacağını söker ağzına sokardım.
Bugün de mi psikopat Necati görevli ya? Ne çektik bu adamdan biz?
Vallahi ben oraya bir daha gitmem. Geçen sefer ne olduğunu hatırlamıyorsunuz mu la? Adın neydi lan? Bir daha bu kadar hızlı koşarsan diğer gözünü de sökerim. <laughs>
Ama birimizin oraya gitmesi lazım. Bu bizim işimiz. Ama parayı ben atacağım. Gelip birinizin kafasını kopartacağım ama. Bırak şimdi onu bunu. Korkudan ıslatma pantolonu. İyi de bizim pantolonumuz yok.
Lan güvenlik. Söveceğim bu yere şimdi. Burası niye böyle karanlık ya? Allah'ım ya. Hay ben böyle... Ana! Ayağım patladı lan. Ağzına sıçtımının. Ana!
Ulan sizi yakalayacağım. Kolunuzu kopartacağım. Bacağınızı da kopartacağım. Başka bir yeriniz varsa orayı da kopartacağım.
Niye birden sessizlik çöktü ya?
Bu iyiye işaret değil.
Kızım mal mısın, ödümü kopardın. Hı?
Ulan galiba diğer gözüm çıktı.
O şimdi öldü mü?
Evet, kazandık, kazandık, kazandık.
Evet dostlarım, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.